Sevgili soydaşlarım, bildiğiniz gibi koronavirüsü 19 ile mücadele kapsamında ilk önce azınlığımızın kamu sağlığı önceliğim arasındaydı. Kamu sağlığımızı korumak, her ferdin bireysel sağlığını korumak üzere bir düzü tedbirler alınması için ve bu konuda en iyisini yapabilmek için ilk andan itibaren azınlık içerisinde alarm vermiş ve gereken tedbirlerin alınması için sizinle birlikteydim. Ancak sevgili soydaşlarım, bugün başka bir konuda da SOS vermek istiyorum. O da ne? Azınlığın ekonomik durumu. Azınlığımızın ekonomik durumu şu günlerde ve önümüzdeki aylarda çok daha kötü bir duruma gelmemesi için acilen hükümete buradan bir çağrımı yenilemek istiyorum. Bu rençberlerimizin durumu ne olacak sevgili hükümet yetkilileri? Bugün hayvanlarını satamayan hayvan besicilerimiz, yetiştirmiş olduğu kuzuları elinde kalması sonucu bunlar tazmin edilecek mi? Bizim seralarda çalışan işçilerimiz, seralarda çalışan çiftçilerimiz, hayvan pazarlarında ve normal pazarlarda ürünlerini satamayan çiftçilerimize destek verilecek mi? Pamukçumuz ne olacak? Bu konuda acilen hükümeti biz Kinimalagis olarak da ama ben şahsen İlhan olarak da meclise yatırmış olduğum soru önergelerine cevap vermeye tekrar buradan davet ediyorum. Başbakan Mitsotakis Aralık ayında kendisine sunmuş olduğum mektupta da, özel mektupta da bunlara ayrıntılarıyla bahsetmiştim. Azınlığımızı korumak zorundadırlar. Azınlığımız özellikle çiftçilikten geçindiğinden dolayı bu konuda bize yapılacak, bölgeye yapılacak olan yardımın fevkalade büyük önemi vardır. Peki diğer taraftan yurt dışından gelmiş olan mevsimsel işçilerimiz, çocuklarımız, bu arkadaşlarımızın da derhal işsizler kategorisine koyulup onlara da gereken maddi yardımın verilmesi lazım. Ne için? Çünkü bu gençlerimiz, bu arkadaşlarımız yurt dışında ailelerini geçindirmek için çalışıyorlardı. Onlar da koronavirüsü nedeniyle Yunanistan'a geri döndüler, Batı Trakya'ya geldiler ve işsiz kaldılar. Onların da aileleri ve çocukları iaşesini devletin temin etmek zorunda. Aynı zamanda devlete, hükümete, iktidara, Yeni Demokrasi Partisi'ne derhal azınlık çiftçisine sahip çıkmaya davet ediyorum. Çünkü burada baş gösterecek olan fakirlik sebebiyle artacak olan güvensizliğin ve umutsuzluğun netice itibarıyla bölge ekonomisine büyük zarar olacaktır.
Sevgili soydaşlarım, azınlığın kamu sağlığı kadar, bireysel sağlığı kadar ekonomik olarak da dik durması çok önemlidir. Psikolojik olarak kendisinin bu dönemi iyi geçirebilmesi için derhal burada bu videoyla hükümete bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yatırmış olduğum meclise tütün üreticileri, hayvan besicileri, pamukçularımız, işsizlerimiz için soru önergelerimizi, tekliflerimizi derhal dikkate alması için hükümete burada olağanüstü ve acil bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlamak istiyorum.